O belde. Denizlerden esen bu ince havâ saçlarında eğlensin. Bilsen melâl-i hasret ü gurbetle ufk-ı şâma bakan bu gözlerinle, bu hüznünle sen ne dilbersin? Ne sen, ne ben, ne de hüsnünde toplanan bu mesâ, ne de âlâm-ı fikre bir mersâ olan bu mâi deniz, melali anlamayan nesle âşinâ değiliz. Sana yalnız bir ince taze kadın, bana yalnızca eski bir budala diyen bugünkü beşer, bu sefil iştiha, bu kirli nazar, bulamaz sende bende bir mana. Ne bu akşamda bir gam-ı nermin, ne de durgun denizde bir muber, lerze-i istitar-ı istiğna. Sen ve ben ve deniz ve bu akşamki lerzesiz, sessiz topluyor buyu ruhunu güya, uzak ve mai gölgeli bir beldeden cüda kalarak bu nefy hicre müebbet bu yerde mahkumuz. O belde durur menâtık-ı duşize-i tahayyülde, mai bir akşam eder üstünde daima aram, eteklerinde deniz döker ervaha bir sükûn-u menam. Kadınlar orada güzel, ince, saf, leylidir. Hepsinin gözlerinde hüznün var. Hepsi hemşiredir ya veyahut yar. Dilde tenvim-i ızdırabı bilir. Dudaklarındaki giryende buseler yahut o gözlerindeki nil-i sükûtu istifham. Onların ruhu Şam-ı Buber'den mütekasıf menekşelerdir ki mütemadi sükûn-u samtı arar. Şule-i biziyâ-i hüznü kamer, mülteci sanki sade ellerine.
O kadar natüvan ki ah onlar, onların hüznü lâlü müştereki, sonra dalgın mesa, o hasta deniz, hepsi benzer o yerde birbirine. O belde, hangi bir kıt'ayı muhayyelde, hangi bir nehri dur ile madud, bir yalan yer midir veya mevcut, fakat bulunmayacak bir melaz-ı hülya mı? Bilmem, yalnız bildiğim sen ve ben ve mai deniz ve bu akşam ki eğiliyor tehziz ben de evtar-ı hüznü ilhamı, uzak ve mai gölgeli bir beldeden cüda kalarak bu nefyü hicre müebbet bu yerde mahkumuz.